Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve yardımcısı Fuat Oktay'a da çok teşekkür etmek istiyorum.
İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurtta Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı ayağa kalk yürü artık birlikte.
Biz vefalı insanlar olarak Kıbrıs Türk halkı bu topraklarda yaşam mücadelesi verirken elbette her zaman bizim yanımızda olan ve buraya evlatlarını gönderen, şehitler veren Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte olmaktan övünç ve kıvanç duymaktayız.
Doğru karar bizim oylarımız tüm oyunları bozar.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman seçim malzemesi yapmak için anavatan Türkiye'ye laf uzatanlara reddediyoruz, kınıyoruz.
Tüm oyunları bozar.